Hiçbir şeyim yok. Plazma da geldi bugün.
Plazma da geldi. Daha iyi olacaksın Mücahit'im ya.
İnşallah abi.
Rabbimin izniyle daha da iyi olacaksın, tamam mı?
İnşallah abi.
Ha bir şey de yap.
Hepinizi çok seviyorum. Dua edin bana.
Aslansın sen aslan. Tamam.
Doğru değil mi? Ellerinizi bir yere vurmuyoruz. Ellerinizi bir yere
Sizler bu kardeşimizi, Mücahit kardeşimizi hali hayattayken nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Akrabalık ve komşuluk, kardeşlik haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Dünya ve ahiret müteallık hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi ve helallığınızı kabul eylesin. Hayatını kaybettiğinden dolayı dünyada çektiği ızdırapların ahiretteki günahlarına kefaret eylesin inşallah. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Eldivenle.